Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah bugün Bakara Suresinin ilk 5 ayetini, Elif, Lam, Mim diye bildiğimiz Bakara Suresinin ilk 5 ayetini Celaleyn tefsirinden yapacağım inşallah. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Allahu a'lemu bi muradihi zalik. Allahu Allah a'lemu daha iyi bilir, en iyisini bilir. Bi muradihi zalik. Bununla kastedileni Allahu Teala en iyi bilir diye hurufu mukataadır. Bu şekilde. Rabbin en iyisini bilir. Evet. Zalike. İşte o. Ey hâzel kitabu. Yani bu kitap. Yani işte bu kitap ellezî. Öyle kitap ki yakra'uhu Muhammed. Muhammed'in okuduğu yakra'uhu onu okuyor kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu okuyor. La raybe fih. Muhammed Aleyhisselam'ın okumakta olduğu bu kitap diye topluca çevirebiliriz. Muhammed'in okuyor olduğu bu kitap, işte bu kitap la raybe, la şekke, hiçbir şüphe şek onda yoktur. La raybe, la şekke, hiç şüphe kuşku yoktur. Fihi, onda, yani o kitapta hiçbir şüphe, şek yoktur. Ennehu min indillah, Allah katından olduğunun, Allah katından gelen bir kitap olduğu hususunda hiçbir şek şüphe yoktur. Ennehu, ki o nedir? Min indillah, Allah katındandır dedik. Böyle çevirdik. Evet. Ve cümletün nefi, nefi cümlesidir. Ve cümletün nefi, nefi cümlesidir. Haberun mübtedehu e, haberdir. Onun müptedası da nedir? Zalikedir. Evet. Haberun haberdir. Mübtedeuhu müptedası nedir? Mübtedeuhu nedir?
Zalikedir. Evet. Zalike nedir? Onun müptedasıdır. Tamam. Bu şekilde de bunu çevirdik. Nefi cümlesidir. E, bu haberin müptedası neymiş? Zalike haberin müptedasıdır. Vel işaretu bihi litta'zimi. Evet. İşaret edilmesi bihi zalike ile işaret edilmesi nedir? Litta'zim, tazim içindir. Kur'an'a yani tazim içindir. Bu şekilde Celaleyn tefsirinde müellif bu şekilde tefsir etti. Huden bir hidayettir. Huden bir hidayettir, bir rehberdir. Buradaki hüda nedir? Haberu thani. Haberu thani ikinci haberdir. Ey hadin. Yani hidayet edendir, yol gösterendir anlamındaki nedir? İkinci haberdir. Lil muttakin. Kimler için? Muttakiler için. Allah'tan korkan, takvalı olanlar için dir. Evet. Es-sairine. Şimdi lil muttakineyi açıkladı. Es-sairine varanlar. Varanlar nereye? İle takva. Takvaya varanlar için neymiş? Bir hidayet, bir rehberdir. Ne ile? Nasıl varanlar? Yani bintisalil evamiri. Emirlere yapışmakla, Allah'ın farzlarına yapışmakla, ve içtinabin nevahi, Allah'ın yasaklarından kaçınmakla. Nevahi, yasaklar, haramlar, içtinab, kaçınmak, li itkaihim, korundukları için. Onlar, o muttakiler korundukları için bizaliken nar. Neden korundukları için? Ateşten korundukları için. Bizalike, işte emir ve bizalike şöyle çevirelim. Yani emir ve yasakları gözetmekle ne yapıyorlar? Ennar, ateşten korunuyorlar bu şekilde. Allah'ın farzlarına yapışıp haramlarından kaçınmak suretiyle bizalike bu takvalarıyla ne oluyor? Ateşten korunmaları için. Evet. Diğer ayet-i kerimeye geçelim. İnşallah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ يُصَدِّقُونَ diye çevirdi. O muttakiler, takva sahipleri, yu'minûne iman edenler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ iman edenler, yusaddikûne yani tasdik ederler, doğrularlar. Tasdik ederler, doğrularlar. Neye inanırlar? Bil gaybi.
Gayba inanırlar. Gaybı tasdik ederler. Yani gayb ne demek? Var olan ama dünya şartlarında görünmeyen melekler gibi işte gayb alemi bu şekilde var, iman ettik ama dünya şartlarında görünmüyor. Bima o şey ki gâbe gayip oldu. Gayip oldu. Anhum onlardan, kendilerinden gayip olan şey de nedir? Mesela örnek veriyor değil mi? Az önce de söyledik. Minel ba'si işte diriliş, vel cenneti, cennet, ve ateş, cehennem. Bunlar gayba iman ettik biz. Gayb deyince işte iman edilen şeyler akla gelmesi lazım. Evet. O muttaki kullar ne yaparlarmış? Gayba iman ederler. İşte yeniden dirilişe, cennete, cehenneme iman ederler. Ve yukimune salate, namazı ikame ederler. Ayakta tutarlar, dost doğru kılarlar. Ey etune biha bi hukukiha. Evet. Bütün tüm hukukuyla birlikte ye'tune biha ye'tune biha bunu şöyle çevirelim. Yerine getirirler bi hukukiha tüm hukukuyla beraber yani farzına, vacibine, sünnetine, müstahakına, tadili erkanı ne yapar? Dikkat ederler. Ve mimma razaknahum a'taynahum diye çevirdi razaknahumu. Ve mimma razaknahum ve mimma o şeylerden ki razaknahum onları rızıklandırdık. A'taynahum onlara verdik. İşte yani kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan yunfikune infak ederler, harcama yaparlar. Hangi hususta? Fi taatillah, Allah'a itaat hususunda, Allah yolunda zekat, sadaka, kurban, işte böyle mal ile yapılan bütün ibadetler hususunda ne yaparlar? Kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan harcama yapmasını becerebilirler, başarırlar. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. وَالَّذ۪ينَ işte o kimseler ki yu'minûne iman ederler bima unzile ileyke sana indirilen şeye bima o bir şey ki bima unzile ileyke sana ey Muhammed indirilen şeye ma bu da şey diye çevirebiliriz. Bima o şey ki eyel Kur'an yani Kur'an'da değil mi? Peygamber Efendimiz'e Kur'an indirildi. Daha neye inanırlar? Ve ma unzile min kablik senden önce indirilen şeye de ey Tevrah vel İncil ve gayrihima işte Tevrat'a, İncil'e ve gayrihima yani bu ikisinin dışında olan Zebur, İşte suhuflar değil mi? Suhuflar var, Zebur var, Tevrat ve İncil'in dışında. Cenab-ı Hak katından gelen bütün kitaplara iman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahiret gününe de kesin kes inanırlar. Kesin bir inanç içindedirler. Ya'lemû diye çevirdi. Yuqinune'yi. Yuqinun kelimesini ya'lemun olarak, yani ahireti kesin olarak bilirler diye tefsir etti müellifimiz. E, Celaleyn tefsirinin müellifi kıymetli kardeşlerim. Ulaikel mevsufune bima zükir. Evet. E, işte işte onlar ulaike. Ulaike işte onlar el mevsufune vasıflananlar, sıfatlananlar, işte Allah-u Teala sahibi gayba iman edenler, namaz kılarlar, harcama yaparlar. İşte bu sıfatlara haiz olanlar, bima zikire zikredilen sıfatlara haiz olanlar ala huden min rabbihim bir hidayet üzeredir. Ala huden hidayet üzeredir. Min rabbihim Rableri tarafından bir hidayet üzeredir. Ve ulaike ve işte onlar humul muflihun kurtuluşu erecek olanlar onlardır. El faizune bil cenneti cennete e, cenneti kazananlar, değil mi işte müflihun yani felaha ermek ne demek? Nasıl çevirdi? İnsan nasıl felaha erer? Elde edenlerdir. El faizun bil cennet. Cenneti elde edenlerdir. El nacune el nacune kurtulanlardır. Minen nar ateşten, cehennemden kurtulanlardır diye e, Bakara suresinin ilk beş ayetini de Celaleyn tefsirinden okuduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.